Poco X3 Pro PUBG Mobile'da 90 FPS mi veriyor? Hepiniz bu sorunun cevabını öğrenmek için videoya girdiniz değil mi? Evet, ben de bu sorunun size cevabını vereceğim ve cihaz hakkında birkaç yorum yapacağım. Arkadaşlar öncelikle Poco X3 Pro HDR'a kadar 60 FPS yani aşırıyı desteklenmeyeceğiz. Bak şöyle gösterecek olursam ama kötü bir haberde akıcı da aşırıya kadar destekliyor arkadaşlar. Yani o 90 FPS falan işleri kesinlikle yalan, config yaparlarsa ki 90 FPS olur. Ama cihaz kesinlikle bir oyun canavarı. Android'lerin en iyilerinden bir tanesi abi. Oğlum bana bir silah verirsen mükemmel olur. Bu arada arkadaşlar bugün akıbet modunda yargı oynayacağız. PUBG Mobile Lite'da ne PUBG Mobile Lite ya, PUBG Mobile'a yeni gelen bir mod ve adam da geliyor. Gel kardeşim bakın buraya. Bu mod bana PUBG Mobile Lite'ın 3. sezonunu anımsatıyor arkadaşlar. Yani bildiğin PUBG Mobile Lite'ın 3. sezonunu oynamamız için bize getirilmiş gibi çok güzel bir mod, yani eğlenceli. <laughs> Şu an PUBG Mobile oyuncuları PUBG Mobile Lite'daki eğimi sanırım bunun gibi sanıyorlar ama bu şekilde değil arkadaşlar. Gerçekten zevkli, birazcık değişik bir mod olmuş. <laughs> Lan bu nasıl iş ya? Kankacığım ben şu berliği bir alayım abi. Beyler orada adamları falan kaldırmayın. Bay Doğan geliyor bak, Lite'dan ben zaten böyle şeylere alışığım da zaten Lite'ın azıcık daha kolayımsı gibi bir şey olmuş bir mod ama gerçekten güzel bir mod. Kardeşim benim, siz hazırsanız ben geliyorum. Adam var burada, duydum senin sesini. Bak kaçmaya çalışma, gel buraya. Lan! Lan! <laughs> Silah tekliği almışım. Az kalsın ölüyorduk lan. Az kalsın Allah'ımıza kavuşuyorduk. Oğlum şu çok iyi ya. Bak koşuyorum arkamdan toz çıkıyor. Mükemmel bir özellik. Ya Cihaz sen nesin be oğlum be. Gördüm de adamı sıkmayacağım daha ya. Kardeşim ben birazcık daha yakayım da şimdi öyle mi sıkayım sana? Ama dayanamam ki. <laughs> Oğlum ya. Ya niye ölmüyorsunuz ya? Kardeşim mobile oynuyoruz burada. Nasıl ölmüyorsunuz? Modun bir özelliği de bu arkadaşlar. Yani dediğim gibi aynı PUBG Mobile Lite'ı bana anımsattı birazcık. Kardeşim bak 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 bak. Oğlum benim gözler de görmüyor ha. Adam dur dur. Hop. Bu özellik güzel bak. Bu onunu satayım. Tam zamanda koymuşum vallahi billahi. Dostum bak yanlış adama rushlıyorsunuz. Ben bombacı mülayim. Benim bombalarım çok meşhurdur. Bak bir tanesini tanıştırayım şöyle hatta. Al bakayım. Onunu satayım dayı, sen ne yaptın lan öyle? Kardeşim. Tut bakayım bak. Ya. <laughs> Oğlum cidden mi ya? Cidden mi ya?
Oğlum öleceksin mi artık ya? Öleceksin mi? Rica ediyorum böyle ya. Yani bu moda oynayan arkadaşlar PUBG Mobile Lite'ın 3. sezonunda oynamış gibi bir şey olabilir hatta. Çünkü 3. sezonda aynı eğim bu şekildeydi ve silah hasarları da aynı bu şekildeydi. Ama PUBG Mobile'de bunu oynamak farklı ve değişik bir zevk veriyor. Değil mi dostum be? Öleceksin mi artık be? Öl de ver şu abine bir şeyler. Adamsın sen. O scope var ya, o scope mükemmel oldu ya. Adam var lan. Sen bizimkilerin takım arkadaşı mısın diyeceğim de değilsin herhalde. Bu botmuş abi. Ben bot mu değil mi anlamıyorum kardeşim zaten. Bana fark eder mi abi? Ben bot olsun gerçek adam her türlü indireceğim zaten ya. Bekle dur. Alan dışından geliyor bir tanesi. Kardeşim çok geç kaldım be. Bayıldı. Bayılmadı, ölmüş. Ya nasıl değişik gözüküyor lan? Oğlum ben bayıldı sandım ha. Mobile'e fazla alışık olmadığım için değişik geldi. O smoke mumok atıyor. Bu botlar smoke'la mı atmaya başlamış yoksa benim mi haberim yok ya? Bot kardeş ne yapıyorsun? Vallahi billahi ya. Botlar da değişmiş. Ne yapıyor? Bunlar piknik atıyor. <laughs> Bu modda vallahi pik atıyorlar ha. Dostum ah bot kardeş ya. Sonra da full botlar kalmış herhalde. Neyse ya bot. Bot <laughs> ne yapıyorsun ya? Gerçek adam gibi takılıyorlar. Gerçekten güzel olmuş. Ben modu açıkçası beğendim arkadaşlar. O yüzden bir maçı daha girip daha deneyeceğim ben bunu. Oğlum bak burası ne olmuş lan bu? <laughs> Ana lan binanın yarısı uçmuş ya, buraya meteor düşmüş derken gelen misafirlerimiz var arkadaşlar. Çok mu geç geldiniz ya? Ne zahmet ettim birader. Ya buraya turuncile. Dostum sakin ol bak, sakin ol. Ben PUBG Mobile Lite'tan geliyorum. Buraların eski oyuncusuyuz. Tekrardan beni getirtme bu sahalara. Ben bir yumruklayayım ya. <laughs> İtaat dersi verilir kardeş. Gel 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 gel, sakin ol. Oğlum be, soluma gelmeyin işte. Soluma geldiğinizde jiroskopu döndüremiyorum artık. Niye böyle bilmiyorum ama. Ya bu iş fazla uzamadı mı sence de? Oğlum bu nasıl bir bina ya? Oo. Dostum sana uzaktan sıkıyorlar ama altında daha tehlikeli bir oyuncu var. Şu Berli'yi alacağım arkadaşlar. Yakın mesafede falan en sevdiğim silahlardan bir tanesi. Yapma yapma. Yapma. O adam. Lan bak abi ben bunu nasıl yapıyorum bilmiyorum. Şu kontrolleri birazcık küçültmem lazım herhalde onu. Durmadan silahın teklisini çoklusunu değiştirip duruyorum. Otomatiğe alıyorum. Derken gelen adam var. Gel bakayım kankam sen burada. Bekle ben enerjimi içeyim ama sen çok yakına gelmişsin ya.
Dur bekle. Hacı dayı bak bu iş fazla tutuyorsun. Kaçmaya çalışma abi. Kaçaman kurtulaman gel bakayım. Oğlum. Öleceksin mi artık abi? Bu üstteki yazan yazılar neyi anımsatıyor tam anlayamadım ama büyük ihtimal canı falan gösteriyor. Bayağı yüksek canları var adamların. Biz burayı zone yiyeceğiz gibi 10-10 satayım bir M4 almışım. Loot'a bak bebeğim gibi ya. Kardeşim sen ne yaptın? Diğer tarafta bu kadar loot mu var? Ben kaç tane kocaman bina lootladım. Böyle bir lootla çıkamadım. Adam nereye lootlamış? Nasıl bir loot var yani? Maşallah kardeşim benim ya. Bu arada arkadaşlar, videoyu beğenmedim mi ya? Beğensene aşağıda bakalım. Beğen ki daha çok PUBG Mobile videosu gelsin değil mi? Ha arkadaşlar bak tekrardan göstereyim. Bak dur lan. Grafiklerde akıcıda 60 FPS, HD'de de 60 FPS veriyor. Cihaz gerçekten mükemmel bir cihaz. Almak isteyen arkadaşlar olursa öneririm. Drop'tan bir AVM verse bir çok güzel olmaz mı ya? Ne vereceksin? Groza. Groza kullanırım ya. Bu modda bir de Groza kullanmamız yok mu? Var abi var. Bu mod güzelmiş. Akıbet modu değişik bir mod. Yani resmen bana PUBG Mobile Lite'ın 3. sezonunu anımsatıyor. Sanki onu oynuyormuşum gibi ama grafikleri biraz daha iyi gibi. Oo, beyler bayanlar kaydıraktan kayanlar bularak karışmış da bu tarafta bir adam var. Abi benim gözler de kör olmuş. <laughs> Ben nasıl görmedim seni? Dostum benim. Sana şöyle bir bomba atsam. Ha sen gelmişsin. Gel seni taşıyan bakan bir de dur. Konuşuyor bu herhalde. Seni taşıyayım mı? Gel gel. <laughs> Ya abi bu çok zevkli ya. Vallahi sırf şunun için bile mobile oynanır ya. Allah. <laughs> Yemin ederim çok zevkli şöyle adamları taşıması. Ya sen adamın dibi. Ya böyle adamlar kaldı mı sesi de gelmiyor da eline sağlık diyor. Yani böyle oyuncuların gerçekten hastasıyım ya. Vurduysan vurdun, eline sağlık da geçtim abi. Ya da adam vuruldu gelmiş bana insan. Sen adamın dibisin kardeşim benim. Sizin gibi oyuncuların hasretiyiz be kardeşim be. Sen bir de gel light'a bakayım sanokta. <laughs> Ulan nasıl seviyorlar nasıl seviyorlar ama gerçekten her iki oyunda mükemmel oyunlar. Oğlum nasıl ya? Kanki vallahi billahi var ya hiçbir şakası yok vallahi gondik derim he. Dostum sen tek başına kalmışsın burada. Bak buralara meteorlar meteorlar düşüyor, roketler düşüyor buraya. Sen oturmuş burada keyfine bakıyorsun kardeşim. Seni bir lobiye göndereyim, sen lobide keyfine bak. Oğlum burada bir yere geldin. Ah gördüm seni.
Location.
Dostum. Pingim var ya. Dayı ne yapıyorsun sen? Bak burada bu bot herhalde lan o zaman. Ama bu adam gerçek. Sen oradan bana ne hadle sıkıyorsun ya? Senin ne haddine bana sıkmak aslan parçası ya. Neyse buradan yolumuza bakalım arkadaşlar. Oo aslan parçası tut.
Marked a location.
Oo adam oyuncu. Sen oyuncu musun? Dur ben de koyabilir miyim?
Bu adam ne yapıyor oğlum? Kalkanla kırılıyormuş arkadaşlar. Bu arada bunu da öğrenmiş oldum. Az kalsın ölüyorduk yani. Ona bir baktım önüne kalkan kayboldu. <laughs> Adam az kalsın bizi kondikliyordu. Sen kendini ne sanıyorsun aslan partisi ya? Gel bakayım sen buraya. Ben sana şöyle be. Gelmiyor mu? Ben uçan dostum, benim suçum yok ki be ya. Sen yemedin ki, ben ne yapayım? Aslan parçası. Ne yapıyorsun? Keyifler nasıl bakayım? Güzel mi? Oğlum vallahi billahi resmen PUBG Mobile Lite'ın 3. 4. sezonunda falan oynuyorum gibi ya. Gerçekten zevkli bir o günlere beni götürdü be. Ne günlerdi be. Ne günlerdi be Leyla be. Ne Leyla Asgar? Leyla kim? Kim lan Leyla? Ha? Nerede bu acaba? Son iki kişi kaldı arkadaşlar. Gördüm seni. Tut bakayım sen şunu be aslan parçası. Sen alan dışından nereye geldiğini sanıyorsun? Tamam, iki kişi kaldık. Tut şunu kardeşim. Bu iş burada. Ne? Nasıl ölmedin lan? Ananı satayım. Ne oldu? Oğlum daha biraz önce kişi kalmamış mıydı? Adam mı geliyor lan? <laughs> Ya kankam sen nereden çıktın? Dostum bu işi bence fazla uzatmayalım ya. Abi gerçekten güzel mod. Bu modda da Spider-Man'de olduğu gibi canlandırma özelliği var arkadaşlar. Yani güzelmiş ya. Ben açıkçası sevdim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Daha çok PUBG Mobile videoları gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında falan belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer daha çok beğenirseniz ben de daha çok PUBg Mobile videosu çekerim tabii ki. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devam ederken videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.